Eslem, bu hafta göreceğimiz harf ne? Adı ne?
J.
J. Jandarmanın J'sı. Burada diyor ki adında J sesi olan varlıkları boyayınız.
Bu pijama.
Onu niye boyuyorsun?
Ne?
Çünkü pijama. J var mı pijamada?
Evet.
Evet. Boyayalım.
Jajacır.
Şu şey üzerini boyadım pijamanın. Şurayı da boya.
Bu ne? Don ne?
Pijamanın altı işte. Takım olur ya pijama. Evet.
Benim hiç pijamam yok ki.
Niye? Yatırken ne giyiyorsun?
Aynı bunlarla yatıyorum işte.
Tamam, o pijamadır. Sen bilemezsin. Hadi şunu boyayalım başka.
Hangisini?
Abajur.
Abajını.
Evet. Abajur hangisiydi? Evet. Tamam. Onu da boyayalım. Eslem başka bir renk al.
Tamam.
Hadi karar ver. Tamam. Abajuru da boya.
Bunun üstü mavi şurası ondan.
Aha. Yatakta J yok değil mi?
Evet.
Başka ne var orada? Bak ruj var. Kırmızı ya.
Evet.
Evet.
Abajuru boyayayım da.
Tamam. Ruju da boya kırmızıya. Rujda J var mı?
Evet.
Evet. Evet. Ruju da boyadın. Başka burada görselde ben de şurada jandarma görüyorum bak. Görüyor musun?
Görüyorum, görüyorum, görüyorum.
Tamam. Jan jandarmalarımızı da boya. Aferin. Tamam. Başka görselimizde var mı?
Yok.
Yok. O zaman J sesimize geçebiliriz. Biz artık J sesinden başka harfimiz kaldı mı?
Yok.
Kalmadı. Artık okuyor, yazıyor olacağız ki zaten evet zaten okumayı Eslem çok güzel söktü.
İkinci sınıfta da okuyacağım ben artık. Ha.
J burada kaç hamle bir bakalım.
Tamam. L olan bir,
Bu büyük J bir,
iki.
Küçük J'ye bak. Bir, iki noktası.
Bir, iki.
Burada sen farkı fark ettin mi?
Ne?
Büyük J'da nokta yok ama küçük J'da anne J ve yavru J diyorduk ya biz.
Hı?
Evet, büyük J'da nokta yok annede ama yavru J'da ne var?
Nokta.
Nokta var. Tamam.
Yani bunlar değişik gibi bir şey.
Evet. Sadece nokta farkı var. Değişik demeyelim. Görselde başka ne var? Jeton, jet. Bunların hepsinde yine yine J var.
Abajur var.
Baksana burada ne var? Jelibon. Bak.
Hı hı.
Jelibon. Burada ne var?
Çocuklar. Ay.
Ajda, müjde, müjdat. Burada çocuk isimlerinde yine ne var?
J var.
J var. Artık J'dan sonra harfimiz kalmadı.
Var.
Hadi bakalım J'yi bir yapalım. Eslem. Başlayalım J'ımızı. Artık bundan sonra da sesimiz kalmadı.
Evet.
Alfabenin sonuna gelmiş bulunmaktayız değil mi?
Evet.
Evet, çok mutlu oldun değil mi?
<laughs>
Hadi bakalım.
Ya ben sana güldüm.
Hadi bakalım.
Ya ben sana güldüm.
Tamam, sen bana gül.
Ha? <laughs> Ama ya ne komiksin.
Evet, hadi bakalım J'yi bir yap. Elini tutmuyorum Eslem'in. Eslem'in kendisi yapabiliyor artık.
Çünkü artık bu L gibi çok kolay.
Ha, L'ye mi benzettim bunu?
He.
Yaşlı dedenin bastonu gibi.
Evet.
Hadi bakalım yapalım bastonları.
Bostonlarımı.
Evet. Aferin. Anne J'yi.
Bir tek.
Evet. Bir anne J bir hamle.
Ha.
Yavru J iki hamle.
Evet.
Evet. Hadi bakalım bu sırayı bitir. Bir de yavru J'yi yapalım.
Yavrucuya da üç hamle.
Aşağısında bak noktalı olan. İkinci satırda. Hadi şu ikiyi de yap.
Noktalı olan şey hamle.
Hı hı.
Şey hamle. Noktalı olan üç hamle.
Evet. Aferin.
Noktalı olan üç hamle.
Eslem bugün yaramazlık peşinde. Hadi bakalım. Tamam. Hemen aşağıya geçiyorsun. Yavru J.
Evet.
Yavru J'yi ne dedik? Noktası var dedik değil mi?
Ha, anneciğim bu.
Evet. Bu yavru J.
Yavru değil.
Eslem kalemi düzgün tut. Bak kalemi düzgün tut. Tamam. Devam et. Kalemi düzgün tutmayınca zaten kötü yazıyoruz. Hadi bakalım.
Neredeyim ben ya?
İkinci satır. Evet, oradasın. Noktaları unutma.
Hı, ben birinci tasarı gelmiştim.
Evet.
Kafam döndü benim.
Evet, karıştırdın.
Hı.
Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi bakalım.
Bu benim hep mutluluk.
Bir, iki hamle.
Ama hep mutluluk.
Mutlu musun?
Hı.
Niye?
İşte.
Harfler bitti artık, okumayı söktün. Tabii mutlu olursun değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi Eslem. Bir, iki.
Ey Allah'ım yarabbim.
Bir, iki. Jandarmanın J'sı.
Yıldız. Şuraya niye bu şeyleri koyuyorlar ki?
Yani bir arada tutmak için koyuyorlar. Her defterde, kitapta vardır bu.
Ama ben bu sefer görmediydim bunu.
Tamam. Hadi bakalım o satırda bitirelim. İki tane kaldı. Aferin. Eslem. Bir, iki. En sonuncuyu da yapıyorsun. O satırda. Evet. Şimdi neye geçtik? Anne J'ya. Değil mi? Devam edelim.
Hı hı.
Bu şekilde ne yapıyoruz? Özel eğitimde Eslem'le öğrenmeye devam ediyoruz.
Bak ben neredeyim?
Alfabemizin son harfi J'yi da bugün bitirmiş oluyoruz.
Bak ben...
Değil mi Eslem?
Hayır.
Eslem bugün yaramazlık peşinde. Hayır değil, evet. Bugünkü etkinliğimiz neymiş Eslem? Bugünkü etkinliğimiz hoş geldin Ramazan diyoruz. Çünkü niye? Ramazan ayındayız değil mi? Oruç tutuyoruz şu anda.
Evet. Evet.
O yüzden böyle bir etkinlik yaptım. Şimdi önce ne olacak? Etkinliğimizi güzel bir şekilde boyayacağız. Değil mi? Devam et boyama işlemine. Evet. Her yerini güzel güzel boyuyorsun. Hoş geldin Ramazan. Çünkü biz Ramazan ayındayız. Bugün orucumuzun on beşinci günü. Şimdi ne yaptık? Caminin kenarlarını da boyadık değil mi?
Bunu boyadıktan sonra bükecek miyiz?
Evet, bükeceğiz kenarlarında. Çünkü orada çizgileri var.
Hoş geldin Ramazan adlı etkinliğimiz.
Evet.
Evet. Şimdi boyama işlemimiz bittikten sonra kenarından tutar mısın Eslem?
Şuna mı?
Evet, diğer kenarından benim gibi tut. Diğer. Evet. Ne yaptık? Katını açıyoruz. Ne çıkıyor? Hoş geldin Ramazan. Şimdi kapatıyoruz Eslem. Böyle olunca da ne oldu? Cami açınca hoş geldin Ramazan adlı etkinliğimiz değil mi? Çok güzel. İçinde de cami var yine, değil mi?
Hı hı.
Kapattığımızda yine cami. Eslem bunu çok güzel bir şekilde boyadı. Boyayınca ne yaptık? Katladık boyadığımızı, değil mi? Etkinliğimizin zaten özelliği böyle. Bu şekilde etkinliğimizi bitirdik.